İzmir'de Buca Belediyesi'nde işçiler yeniden eyleme başladı. Tam kırk gündür yan haklarını alamayan işçiler yeniden tüm işleri bırakarak belediye binası önünde bir araya geldiler.
Biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz.
Gelmesine biz kendi adımıza da çok üzüntülüyüz. Çünkü gerçekten eylem yapmak mesele değil. Eyleme çıkmak mesele değil. Ama Buca için bugün de bu ülkenin birçok yerinde aynı sıkıntı ve sorunları yaşayan bizim gibi işçi kardeşlerimiz var. Bizim gibi emekçi dostlarımız var. Maaşlarını
Sonra yani yedi günlük eylemden sonra belediye başkanıyla bir anlaşma sağladık. Anlaşmaya göre de peyderpey günü ve tarihi belli olan tarihlerde işçi arkadaşların belli öde alacakları peyderpey ödenecekti. üç gün gecikmeli, beş gün gecikmeli olarak belli ücretler ödendi ama özellikle beş Ocak'ta son olan ödemenin yapılmasıyla ilgili problemler çıktığı için kredi başvurusunda bulunduklarını, bunun için de, de sendikadan ve işçiden zaman istediklerini ilettiler. Biz de onlara gereken zamana verdik. Bizden şunu istemişlerdi: yirmi beş Ocak'a kadar bize müsaade edin. Biz kredi çekeceğiz. Krediyle ilgili problemimiz yok, sorunumuz yok. Bu kredi çekildiğinde işçinin maaşının tamamını vereceğiz. Daha sonra da işçinin aylık alacaklarının hiçbiri sekteye uğramadan işçi aylığını zamanında ve vaktinde alacak noktasındaydı.